İspanya'dayız. Donostia şehrinin stadı Anoeta stadındayız değerli futbol severler. Real Sociedad'ın ev sahipliği yaptığı otuz iki bin kişilik stadyum tıka basa dolu.
Evet, merhaba öncelikle herkese. Tribünlerin coşkusu eminim izleyicilerimize kadar ulaşıyordur. Güzel bir maç olmasını umuyoruz.
Ve işte Şampiyonlar Ligi marşı başlıyor değerli yorumcu Andrea Bocelli eşliğinde. Tüm statta harika görüntüler var. Bu heyecanı hissetmemek imkansız. Ali Kerim Hocam.
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Düdük geldi, mücadele başladı. Miroslav Stoch. Orta ceza sahasına. Çok kritik bir dokunuş kaleciden. Çok kritik. Taç. Gol şansı doğabilir. Ve Elmander. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Harika bir pas kaleye bakıyor. Kanattan bir atak geliştirme düşüncesi. Şimdi Alex. Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce. Offside yok, kaleye baktı. Orta etkili değil.
Şut! Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk döndü.
Ve Riera. Gol pozisyonunda. Gol pozisyonu ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Skor bir sıfır. Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. İlk yarının orta bölümlerine girdik değerli futbol severler. Dirk Kuyt destek bekledi. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Ujfaluši. Uzun bir pas. Selçuk Şahin. Selçuk İnan. Baroş. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Karşı atak şansı. Riera. Emre. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Düdük ilk yarıyı sona erdiriyor. Fark bir gol. İkinci yarıda bakalım nasıl bir oyun olacak sahada.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Topu kaldırdı. Zekice bir ara pası. Bayrak havada, offside. Baroş.
İsabetsiz pas rakipte kaldı. Topla buluşan Ujfaluši. Ama kaptılar topu. Emre. İkinci yarının ilk on beş dakikası geride kaldı. Tek başına daldı savunmanın arasına. Destek lazım ama kimse yok. Selçuk İnan. Top o karambolde dışarı gitti, korner. Ceza sahasını ortaladı. Uzaklaştırmak istedi ancak çok etkili olmadı. Ortası içeriye doğru. Kaleyi düşündü, sonuç gelmedi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Etkili bir pas. Fazla sert oldu. Şimdi Riera. Elmander. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Christian Baroni. yetmiş beşinci dakika oynanıyor mücadelede. Christian Baroni. Selçuk Şahin. Kanatta süratle ilerliyor. Kale önünü ortaladı. Top kalecinin eldivenlerinde.
Beraberlik golünü arıyorlar ama bu sadece ileri uçtaki forvetlerle olacak iş değil. Hem savunmanın hem de orta sahanın destek vermesi lazım.
Defansı aşmaya çalışıyorlar ama süre bayağı azaldı. Şimdi Christian Baroni. Pas geçmedi. Topla buluşan Baroş. Kanattan atak başlıyor. Şimdi bir orta. Ortası istediği yere gidemiyor. Araya savunma girdi.
doksan dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Yıllardır bu koltukta sizlere sesleniyoruz. Bizlere destek veren ve çalışmalarımızla emeği geçen herkese ama özellikle Türkçe Spiker nokta com ailesine çok ama çok teşekkür ediyoruz.